Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için onlara rehberlik etmeye bu programımızda da devam edeceğiz. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var. İşte bu soruların cevaplarını değerli hocalarımızdan ve bölüm öğrencilerinden alacağız bugünkü programımızda da. Sevgili izleyiciler, ülkemizde yeni yeni duymaya başladığımız ve ilgi gören bölümlerden birini tanıyacağız bugünkü programımızda. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü tanıyacağımız bölüm olacak. Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hakan Turgut hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza. Yine Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Tulga Albustanlıoğlu hocamız da bizlerle. Tulga hocam siz de hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ve öğrenciler adına da Başkent Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü ikinci sınıf öğrencisi İkbal Ertuğrul Dikeç de bizlerle. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi Hakan Hocam hemen size dönüyorum. Gastronomi ve mutfak sanatları son yıllarda gerçekten ilgi gören, yeni yeni duymaya başladığımız bir bölüm. Aslında dünyada da böyle değil mi hocam? Çok ilgi gören bölümlerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü eminim ilerisi açık ve mezunlarınız adına güzel iş imkanları var. Şimdi pek çok merak edilen soru var tabii. Bu programda önemli sorulara cevaplar bulacağız. Ne tür ders içerikleri var, stajlar, uygulamalar. Ama ilk olarak biraz bölümü tanıyalım. Şimdi gastronomi diyoruz ve mutfak sanatları. Biraz bu kavramları açalım isterseniz hocam.
Tabii ki. Ee, öncelikle bir gastronomi tanımından başlayalım istiyorum. Ee, gastronomi bilimi sizin de söylediğiniz gibi yeni yeni e, gündeme gelen ve son on yıl içerisinde popülaritesini artıran bir bölüm. E, tanımına gelecek olursak e, insanların hafızasında olduğu gibi sadece yemek pişirmekten ibaret değil. Pişirmenin yanında e, kullanılan malzemelerin tedariki, bunların kaliteli olması, bunların depolanması, tabii ki pişirilmesi, sanat yönüne ağırlık veren bunların e, uygun bir şekilde sunumu ve ülkelerin yeme içme kültürlerini araştıran yeni bir bilim dalı.
Hı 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 hı.
E, multidisiplin bir e, bilim dalı. E, çeşitli e, bilim dallarından destek alıyor. Bunları şöyle bir e, göz gezdirecek olursak, e, içerisinde gıda mühendisliği, e, beslenme ve diyetetik, tabii ki mutfak bilimi, işletmecilik bilimi gibi e, konuları içerisinde barındıran e, multidisiplin bir program.
Evet hocam, buyurun.
Dolayısıyla e, müfredat da, içerisindeki müfredat da e, her bir bilim dalından çeşitli oranlarda katkı sağlanarak oluşturulmuş bir müfredat.
Hı hı.
E, programımız dört yıllık bir program. E, Türkçe eğitim veriyoruz. İsteyen öğrenciler aynı zamanda e, İngilizce hazırlık da e, okuyabiliyorlar. E, biz gastronomi ile ilgili e, öğrenimin sonunda devam edecek çeşitli fırsatları da öğrencilere tanıyoruz. Bununla ilgili bir yüksek lisans programımız da var. E, tezli ve tezsiz yüksek lisans yapmak üzere. Mezun olduklarında e, ileriye devam etmek isteyenler için çeşitli fırsatlar da bulunmakta bunun gibi.
Bu yıl başlıyor hocam yüksek lisansa o zaman öğrenci almanız.
E, bu dönem öğrenci aldığı otuz tane yüksek lisans öğrencimiz var.
Öyle mi?
Devam ediyoruz eğitimimize.
Siz de mezun verdikten sonra umuyorum öğrencileriniz yüksek lisansa da devam edebilecekler herhalde eğitimlerine.
Evet, böyle bir şansları olacak tabii ki.
Büyük bir ilgi var herhalde hocam bölüme. Çünkü bu biraz ilgi alakayla da şimdi mutfak sanatları diyoruz. Biraz zannediyorum değil mi hocam? Bu alanı sevmek, bu alana ilgi duymak tabii ki her meslekte çok önemli ama daha uygulamaya yönelik, dönük olan bölümlerde zannediyorum bu ilgi, bölüme özel bir hani alakalı olmak zannediyorum biraz daha ön plana çıkıyor.
Evet, doğru. Bununla ilgili şöyle söyleyebiliriz. E, bizim için bir avantaj bu. E, gerçekten bu işe ilgi duyan, e, bilen ve bilinçli öğrenciler e, bu bölümü tercih ediyorlar. İleride bu işi yapmak isteyenler ve biz de onlara mümkün olduğunca daha fazla bilgi yüklemesi yapabilmek adına daha birinci sınıftan başlayarak e, çeşitli uygulama dersleriyle, ki müfredatın yaklaşık yüzde altmış beş yetmiş kadarı da uygulama dersleri içeriyor. E, İlerideki basamaklarda bu uygulama alanlarıyla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım size.
Peki, ee, önemli aslında e, altyapısı da çok önemli bölümün hocam.
Evet.
Biraz biraz bilgiler almaya başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Ee, nasıl bir uygulama alanı mevcut? Ee, bölüm açısından neler söylersiniz? Tabii ki teorik çok önemli ama uygulama bu bölüm açısından çok çok daha önemli bir hale gelmiş durumda.
Evet.
Neler söylersiniz hocam?
E, bölümümüz açılalı söylediğim gibi iki yıl oldu. Fakat biz bölüm açılmadan önce e, altyapıyı oluşturmayı planlamıştık ve bunu e, hayata geçirdik. E, bin metrekare büyüklüğünde e, bir e, uygulama e, alanımız var. E, ismi Thermopolium Gastronomi Akademisi. E, bu akademi kapsamında e, Üç tane uygulama mutfağı, iki tane e, gastronomi laboratuvarımız, e, çeşitli e, öğrenci kolaylık tesisleri, depolarımız, uygulama restoranımız gibi birçok e, uygulamaya dönük dershanelerimiz var. E, dolayısıyla öğrenciler bizzat e, sektördeki bir yeri simüle edecek şekilde e, mutfaklarda ders alıyorlar.
Birinci sınıfta başlıyorlar mı hocam bu derslere?
Evet, bununla ilgili de ilk aslında birinci sınıfta ilk yılda e, her üniversitede ve her bölümde olduğu gibi genel dersler olmasına rağmen öğrencilerden gelen istek üzerine e, biz birinci sınıfın birinci döneminde bile uygulamaya dönelik en azından bir ders koyduk ve öğrencilerden aldığımız dönütler de iyi yönde.
Onları motive ediyordur eminim, değil mi?
Evet, evet, tabii ki.
İleriye dönük biraz daha hem de ön çalışma gibi oluyor.
Evet.
Şimdi Tulga hocama da dönmek istiyorum. Tabii hocam şimdi e, mutfak sanatları diyoruz, gastronomi diyoruz. Uygulamanın önemli olduğu bir bölüm. Aslında Hakan hocamdan da değerli bilgiler aldık. Tabii bu dönem yani dört yıl boyunca öğrencilerinizin stajları, uygulamaları ve farklı alanlarda da muhakkak çalışmaları da gerekiyor. Biraz bu konuda da bilgilendirir misiniz bizleri?
Bilgilendireyim. Ondan önce şeyi söyleyeyim, Hakan Hoca'ya bir ek yapmak istedim. Aynı zamanda Hakan Hocamız Başkent Üniversitesi'nde TÜMAR, Türk Mutfak Kültür Araştırma Merkezi'nde müdürlüğünü yapıyor.
Tabii, buyurun hocam.
Yani biz esasında gastronomi bölümüyle birlikte T G A, Thermopolium Gastronomi Akademisi ve TÜMAR'la birlikte bir bütün teşkil ediyoruz. Yani üç e, ayaklı bir e, yapı içerisindeyiz. E, her, yani hepsi birbirinden e, destek alıyor. O anlamda da avantajımız büyük.
Hı hı.
E, stajyer konusuna gelince evet, e, esasında yeni bir bölümümüz daha ikinci e, yılında öğrencilerimiz dört senelik e, lisans programının. E, bu sene yeni başladığı esasında staj programları bizim e, için üç tane önemli staj müfredatı var. E, bunlardan e, iki tanesini e, en az minimum otuz gün süreyle öğrencilerimiz gerçekleştiriyorlar. İsterlerse bir kamu kuruluşunun mutfağında veya hani özel teşebbüslere ait, özel işletmelere ait otellerin veya başka işletmelerin mutfaklarında, ama tabii e, arzu ettiğimiz e, mutfağın kalitesi ve öğrencilere e, fayda sağlaması. Bu amaçla e, minimum otuzlar günden başlamak üzere ki bu doksan güne kadar çıkıyor. E, iki tane staj programımız var e, ve e, mezuniyetlerine yaklaştıkça da bir e, bitirme stajı olacak.
Hı hı, hı hı.
E, bunu e, bir dönem boyunca uygulayacaklar. Yani esasında öğrendikleri teorik e, bilgilerin bir yerde uygulamaya e, dönük olması için de biz stajlara önem gösteriyoruz. Bu sene de ilk defa stajlarına gidecek öğrencilerimiz.
Şimdi sanatsal yönü çok önemli. Ee, zaten hani fakülte bünyesinde, e, Güzel Sanatlar Fakültesi bünyesinde olmasında da herhalde burada ön plana çıkan önemli bir konu. Mutfağın sanat yönü, hocam bunu nasıl açıklamak lazım? Biraz da bunu konuşalım istiyorum aslında.
Ee, Hakan Hocam bir parça bahsetti.
Evet.
Gastronomi tabii multidisipliner bir e, bilim dalı diyelim. E, işin içerisine birçok e, disiplin giriyor. Mesela ben kendim arkeoloğum, arkeoloji ve sanat tarihi <laughs> mezunuyum ve e, gastronomi mutfak sanatları bölümünde çalışıyorum. E, gastronomi tarihi, antik dönem yemek kültürü gibi derslere giriyorum.
Hı hı.
E, çünkü bunlar da esasında öğrencilerin aldıkları eğitim hayatı boyunca bizim için çok önemli olan, e, onların kültürel yönden de gelişmelerine katkıda bulunacak olan bir takım e, alanlar. E, mesela geçen sene e, ilk defa e, antik dönem yemek kültürü kapsamında biz Pompei ekmeğini ürettik. İşte Hakan Hoca ve ekibimizle birlikte iki bin yıllık Pompei ekmeğinin e, antik lavlar altında kalan kentte bir fırıncının e, fırınında olan ekmeği biz e, laboratuvarlarımızda, T G R laboratuvarlarında tekrar e, üreterek e, böyle bir deneysel arkeoloji yapmış olduk. Tabii işin e, sanatsal yönü derken sadece yemek pişirmek, mutfakta bir ürün hazırlamak değil, onun görsel olarak da e, sunumu ve e, karşı tarafın e, beğenisini kazanmasına yönelik de çalışmalarımız var. Bu anlamda işin içine sanat giriyor tabii.
Muhakkak.
E, medya giriyor. E, birçok e, ayağı var, faktörü var. O yüzden e, dediğim gibi sadece yemek üretmek değil, tezgahın diğer tarafında onun e, sunumu e, ve e, gösterimi bizim için oldukça önemli. Bu yüzden buna da ağırlık veriyoruz. O yüzden zaten Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesindeyiz. <laughs>
Bir aslında dünya insanı olması gerekiyor herhalde, değil mi hocam? Yani öğrencilerinizin de tabii öğrencilik sonrası mezunlarınızın da bu yönde.
Evet. Evet.
Şimdi ben hemen öğrencimize de dönmek istiyorum. Ee, İkbal Dikeç bizlerle dedik. İkinci sınıf öğrencisisiniz. Evet. Şimdi e, güzel bir ayrıntı var. Çünkü hukuk fakültesi mezunusunuz aslında.
Evet, avukatım.
Mezuniyet sonrası e, bu bölüme baştan başladınız ve aslında e, ikinci sınıftasınız.
Evet.
İki yıl daha var önünüzde okuyacağınız. Nasıl karar verdiniz? Hukuk fakültesini bitirdikten sonra gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü nasıl e, buldunuz ve okumayı nasıl tercih ettiniz?
Yani e, aslında e, gastronomi tabirini ben e, sanırım üniversite hayatımda, ilk üniversite hayatımda duymuştum. Fakat bu kadar yakın bir temasım olacağını o zamanlar düşünmüyordum fazlasıyla.
Hı hı, hı hı.
E, sonrasında mezun olduktan sonra e, hukukla ilgili bir meslek yapmanın e, beni monotonluğa daha çok iteceğini düşündüm. E, çok heyecanlı görmedim. Bu sebeple bir e, yeni bir maceraya girmek için gastronomi bölümünü seçtim. Tabii ki e, hiç e, araştırmadan, e, ölç- ölçüp biçmeden e, bil- girdiğim ya da tercih ettiğim bir bölüm değildi.
Hı hı.
Yani e, şartlarını, hangi e, alanlarda çalıştığını araştırarak girdim ve yani cazip buldum. E, önünü açık buldum. Bu şekilde tercih etmiş oldum yani.
Ve tercih ettiniz.
Evet.
Ee, şimdi ikinci sınıftasınız.
Evet.
Peki biraz e, okul ortamından, üniversite ortamından da bahsedelim. Siz e, öğrencisi olarak bu bölümü nasıl tanımlarsınız?
E, yani e, öncelikle şey e, sadece e, bir aşçılık bölümü gibi düşünülmemesi lazım bence gastronominin. E, hocalarım da belirttiği gibi multidisipliner bir alan, e, birçok disiplinden e, faydalanıyor iç içe.
Hı hı.
Bu sebeple e, uygulamaya e, dönük dersler olsa da bunun yanında teknik e, ve bilgiye önem veren derslerimiz de var. E, uygulama kısımları tabii ki eğlenceli, daha keyifli, keyfi arttıran kısımlar ama tabii işin bilgi yönü de e, bilginin çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yönde de bize birçok şey e, katan bir bölüm. E, bunun yanında okul hayatında gastronomi sadece derslerimizden ibaret değil, e, öğrenci kulüplerinde de e, gastronomi ve aşçılık bölümlerinin kurduğu e, kulüplerimiz var.
Hı hı.
E, gastronominin kurduğu El Gastro ve aşçılık e, bölümünün kurduğu e, Gastro Art e, kulübü. Bunlar da çeşitli e, tadım etkinlikleri, e, geziler, belli e, gastronomi ve turizm fuarlarına e, yakın zamanda e, gezi oldu.
Neler yapar bu kulüpler? Hı hı.
E, onun dışında e, farklı gastronomi alanında, farklı alanlarda uzmanlaşmış kişileri e, okulda e, panel yapmalarına e, için çağırarak bu şekilde etkinlikler düzenliyorlar. E, tüm e, kampüs için aslında ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece bölüm öğrencileri değil, birçok öğrencinin e, gastronomiye ilgisi var. Bu açıdan faydalı onun için.
Muhakkak. İlgi göre- gösteren herkes de katılabiliyor herhalde, değil mi bu etkinliklere?
Tabii, tabii ki. Evet.
Şimdi e, hocam ben ülkemiz için çok önemli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yemek kültürümüz inanılmaz güzel. Tüm dünyada da ünlü zaten e, mutfağımız. E, işte e, eminim ileride e, mezuniyet sonrası öğrencilerinizin çalışma alanları bu anlamda çok geniş olacak. Ülke mutfağımızı, dünya mutfaklarından tabii. Bir de dünya mutfağı kavramı son yıllarda çok gündemde.
Evet.
Biraz bu konuya da değinelim dilerseniz.
Ee, Evet, bölümümüz sadece tabii ki e, Türkiye'de bulunması dolayısıyla Türk mutfağına yönelik bir hizmet değil, e, evrensel bir e, düşünceyle e, tüm dünya mutfağıyla ilgili dersler de verilmekte. Çünkü çalışma alanı olarak e, dünya ünlü birçok e, aşçılarımız yurt dışında çalışıyorlar, kendilerini e, tanıtmışlar.
Hı hı.
E, bu yönde de biz e, eğitim veriyoruz. E, aynı zamanda sektörden çeşitli e, konularda öne çıkmış aşçılarımızı, gurmelerimizi davet ederek e, görüşlerini bu arkadaşımın söylediği gibi, öğrencimin söylediği gibi çeşitli panellerde buluşturarak e, bu deneyimlerini anlatmalarını istiyoruz ve onları gelecekteki yaşamları için hazırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Sizin var mı ileriye dönük planınız?
Yani ben şu anda e, henüz net bir e, plan çizmedim ama e, gastronominin bence e, benim tercih etmemde açıkçası önemli etkilerinden bir tanesi de e, evrensel bir iş olması. E, yani buradan e, Türkiye'den çıkıp başka bir e, ülkeye gittiğimiz zaman da bunu gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Oranın zenginliği, her ülkenin ayrı bir zenginliği var. Yurt dışında bir e, hayat kurabilirim belki ama dediğim gibi biraz da erken görüyorum. E, bakalım nasıl olacak.
Yavaş yavaş şekillenecek.
Evet.
Sevgili izleyiciler, röportajımızı da izleyelim. Sonrasında sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet sevgili izleyiciler, röportajımızı izledik. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünü daha yakından tanıyarak devam ediyoruz. Şimdi Tulga Hocam, hemen size dönmek istiyorum. Tabii e, şimdi ders içerikleri hakkında bilgiler alıyoruz. Stajlar önemli, uygulamalı dersler önemli. Ama tabii ki aday öğrencilerin, üniversite adaylarının en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi, bu bölümden mezun olduktan sonra acaba iş imkanları nelerdir? Hangi sektörlerde iş bulabiliriz? Hemen sizden bilgiler alalım hocam. Neler söylersiniz bu konuda?
Tabii ki gastronomi zaten burada e, ana motif, ana tema. Tabii gastronominin e, biraz önce söylediğimiz gibi multidisipliner bir e, bünyeye sahip olması dolayısıyla esasında gastronomi programını tercih edecek öğrenciler aynı zamanda sadece bir üretim aracı olarak yemeği üretmekle kalmıyorlar. Bunun çok farklı parametresi var. İşin sosyolojisi var, kimyası var, besin kimyası var, arkeolojisi var, medyası var. Çok farklı sektörlerde esasında sadece bir üretim aracı olarak gastronomi değil ama mesela medya yazarlığı yapabiliyorlar. Yani gastronomiyle ilgili mesela bir köşe yazarlığı veya yazarlık yapabiliyorlar. Veya işin tarihsel boyutu var. Gastronominin tarihini araştırıyorlar ki Anadolu için çok önemli. Yani Anadolu ve Türk mutfağının ortaya çıkmasına esasında katkıda bulunabilecek birçok araştırma yapma imkanları var.
Çok.
Bunun hepsini yapabiliyorlar ama onun dışında tabii direkt olarak yani üretim fonksiyonu olarak mutfağı tercih etmek istiyorlarsa da esasında çok yine geniş bir yelpaze var. Hastane mutfaklarından kamu yani yemeğin olduğu esasında yiyeceğin girdiği, evet yiyeceğin girdiği, yani buna kruzlar de dahil olmak üzere artık uçan şefler var.
Önü hiç kapanmayacak herhalde bir alan.
Yani hava yollarında bile uzun uçuşlarda, uzun mesafeli uçuşlarda bizim uçan şef olarak adlandırdığımız, evet.
Değil mi? O lezzetli yemekleri yediğimiz kişiler hazırlıyorlar.
Evet, evet yani çok çok farklı bir yelpaze sunuyor esasında. Dediğim gibi yiyeceğin girdiği, yemeğin girdiği her yerde bu anlamda çalışma imkanları var. Sonsuz demeyelim ama özellikle yeni gelişen ve gerçekten Türkiye'de hızlı bir gelişim gösteren gastronomi alanının önünün açık olduğunu ve iş, iş imkanlarının da çok geniş olduğunu söylemek lazım.
Şimdi Hakan Hocam, akademik alandaki çalışma imkanları da çok önemli.
Evet.
Eminim e, üniversite adaylarının yine merak ettiği konular arasında geliyor. Sizlere de zaten tanıtım günlerinde herhalde sıklıkla sorulan sorular arasında.
Evet.
Biraz bu konu hakkında da bilgilendirir misiniz?
Evet, son yıllarda e, popüler olması nedeniyle e, birçok e, lisans programı açıldı. Artık takip edebileceğiniz düzeyde en son geçen sene yetmiş bölüm olduğunu hatırlıyorum. E, her bir bölüm içerisinde de e, ders verecek üniversite hocaları, asistanlıktan başlamak üzere ta ki profesörlüğe kadar e, bir öğretim üyesi ihtiyacı var. Ve bunu karşılamak adına da birçok üniversite e, araştırma görevlisi, öğretim görevlisi gibi akademik kadrolarda istihdam etmek için personel arayışı içerisinde. E, dolayısıyla e, ileride akademik kariyer yapmak isteyen e, öğrencilerimiz için de e, bu anlamda e, ciddi bir avantaj sağlayacak bir bölüm.
Şimdi hocam hemen yan dal ve çift ana dal imkanlarını da sormak istiyorum. Aslında multidisipliner bir bölümden bahsettiğimizi programın başında dile getirmiştik ama yan dal yapan ya da çift ana dal yapan öğrencileriniz de var mı?
Evet, e, ikinci sınıftan sonra başlıyor bu. E, üniversitemizin e, sadece bizim bölüme ait değil, üniversitemizin bir e, ilave sağladığı katkılardan bir tanesi, bir öğrenci dersleri vermek kaydıyla istediği bölümde e, çift anadal ya da yandal yapabiliyor. Örneği bizimkiler daha ikinci sınıfta olduğu için henüz bir çift anadal e, yapmıyorlar. Fakat bize çift anadal için gelen, ikinci sınıfa gelen beslenme diyetetikten, turizm bölümünden, e, çeşitli işletme bölümünden çeşitli öğrenciler var. E, ileride e, bu iki birbirine benzer e, dalların onlara avantaj sağlayacağını düşünüyorum.
Bu gerçekten önemli.
Evet.
Herhalde birkaç mesleği de böylece, değil mi hocam? Aynı aynı anda yapmış olacaklar ileriye dönük.
Anda yapmış olacaklar. Evet.
Ben hemen hocam size de yabancı dil olanaklarını sormak istiyorum. Şimdi burada gerçekten çok önemli. Çünkü dünyaya açılıyor aslında mezunlarınız, mezuniyet sonrası öğrencileriniz. Ee, bu anlamda yabancı dil olanakları nelerdir? Ee, öğrencilerinizi bu anlamda nasıl destekliyorsunuz? Mesela Erasmus gibi e, öğrenci değişimleriyle öğrencileriniz hani yurt dışında bu imkanlara sahip olabiliyorlar mı? Neler söylersiniz?
E, bu sene tabii e, hepsi ikinci sınıfta kurgulandığı için e, yeni yeni böyle önümüzü görebiliyoruz.
Bu sene yavaş yavaş değil
Evet, evet bu
Evet.
mi hocam?
sene zaten başladı Erasmus'ta. Tabii bizim e, Erasmus yani yurt dışı değişim e, programları içerisinde gastronominin de önemli bir e, yeri e, bulunuyor. E, bu sene öğrencilerimizin yine başvuruları başladı. Yurt dışında anlaşmalı olduğumuz e, üniversitelerle birlikte böyle bir değişim programına e, yarım dönem veya bir dönem olarak e, gidip e, oralarda da gastronomi eğitimini e, tamamlayabiliyorlar. E, buraya sayılıyor. Böyle imkanlarımız da mevcut. Onun dışında yabancı dile de önem veriyoruz. Tabii ki hani mesleki dil İngilizce olmak üzere. Bunun dışında yine yabancı diller yüksekokullarıyla yaptığımız temaslarla da başka dillerde de, yani ek İngilizcenin dışında da başka dillerde de yine dil öğrenme imkanlarına sahip oluyorlar. Zaten müfredatımızda da bu yabancı diller mevcut.
Dünyayı bu anlamda takip etmekte eminim çok önemli olacaktır.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ben hemen öğrencimize geri dönmek istiyorum. Şimdi İkbal Dikeç, hukuk okudunuz, şimdi gastronomi ve mutfak sanatları okuyorsunuz. Şimdi uygulamalı dersler çok önemli. Hakan Hocam çok önemli altyapılardan bahsetti. Bölümünüzün size sağladığı tabii bu uygulamalı dersleri bu mutfaklarda görüyorsunuz. Bunun size katkısı neler oldu? Yani birinci sınıf, ikinci sınıf bu sene aslında. Birinci sınıftan başlayarak şimdi önümüzdeki yıllar tabii ki e, bu uygulamalı dersler muhakkak artacaktır ama bu iki yılda neler değişti?
Yani e, aslında işin biraz daha e, teknik boyutuna hakim oluyoruz bu e, okulda. E, çünkü herkes illaki gıda alma, yemek yeme çok e, temel bir ihtiyaç.
Temel bir ihtiyaç, evet.
Herkes yemek yapar E, ama e, işin kimyası, e, bunun yanında sunumu, e, bu konularda biraz daha teknik bilgimiz e, artmış oldu. Aynı zamanda e, mutfakta çalışırken e, eğer ileride mutfakta çalışmayı da düşünüyorsak e, iş yaşamında e, burası bizim için bir aslında ön e, çalışma alanı olmuş oluyor. Oradaki e, kriz yönetimi, e, oradaki e, etki tepki, e, yani bir ön prova gibi bir, bir çalışma olmuş oluyor.
Hı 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 hı.
Bu açıdan ben faydalı görüyorum. E, onun dışında da okuldaki e, teknik e, derslerimiz, daha doğrusu akademik bilgiye dayalı derslerimiz de e, ufuk açıcı e, bir e, göreve sahip bence. Bu bu yoldan giderek daha fazla, daha dallanarak, budaklanarak gidiyor bence. Yani ben en azından okumalarımı e, bu şekilde genişletmeye çalışıyorum.
Diğer meslek dallarında, pardon sözünüzü kestim, hep derler ya işi mutfağından başlayarak öğreniyorlar ama burada gerçekten mutfağından başlıyor.
Evet. Evet hocam, rica ederiz. Burada gerçek bir mutfak var. Evet, bu da gerçekten çok hoş.
<laughs> Yani böyle tam oturuyor.
Ee, tam, tam evet, bu bölüm için söylenmiş bir söz oldu hocam.
<laughs>
Şimdi e, son birkaç dakikanın içindeyiz. E, bu bölümü kimler tercih edebilir, etmeli? Üniversite adaylarına son mesajlarınız neler olur?
Yani bence birçok e, alan sadece gastronomi için de geçerli değil. Merak bence çok önemli bir e, bölüm, bir meslek seçecekken.
Muhakkak.
Merak e, olması lazım kesinlikle. Kendi adıma konuşursam ben yemek yemeyi çok sevdiğim için seçmiştim mesela.
Öyle mi? <laughs>
Yani o bir yol açmıştı. Ee, çevrelerindeki şeylere de sorsunlar, insanlara da bence sorsunlar. Gastronomi alanında çalışan varsa. E, çünkü birçok farklı meslek doğurabiliyor bu alan. E, araştırsınlar ama bence meraklılarsa, yemek yemeyi seviyorlarsa e, seçebilirler yani.
Tatmayı ve yapmayı da sevmek herhalde burada <laughs> önemli.
Tatmayı tabii. Evet.
Evet, Tulga Hocam, kimler tercih edebilir? Sizin de son önerilerinizi alalım, mesajlarınızı.
Yani tabii ki hani yemek kültürüne diyelim sadece, çünkü bunun uygulaması yok. Biraz önce söylediğimiz gibi teorik kısmı da var. Yani yemek kültürüne ilgi duyan ve bunu araştırmak isteyen ve yani gönlünden böyle bir kopuk gelerek buna ilgi duyan bence herkesin tercih edebileceği çok güzel bir bölüm olarak düşünüyorum ben.
Hakan Hocam, son mesajlarınızı alalım.
Benim de son mesaj olarak söyleyeceğim, bu yeni bir e, dal, e, önü çok açık, e, iş imkanları çok çok fazla ve bunun tarih öncesinde, yani tarih öncesi demeyeyim de geçmiş dönemde daha çok alaylı tabir edebileceğimiz bir e, zeminde gitmesi ve e, bundan sonra da artık akademik eğitim almış, işin bilimsel ve pratik ve teorik yönünü bilen kişilere devredileceğini düşünerek ilerisinin çok aydınlık olduğunu düşünüyorum ve öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet, evet. Biz de bu değerli bilgiler için, tecrübeler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Doğru Seçim programında gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü daha yakından tanıdık. Merak edilen sorulara da cevaplar bulduk. Yarın yine aynı saatte farklı bir bölümün ekranlarınızda olacağız. Görüşünceye kadar hoşça kalın.